Selamünaleyküm arkadaşlar. BİM Market'e çok güzel mis kokulu fesleğenler gelmiş. Bunlar da geçen haftalardan kalan kaktüs ve sukulentler. Fiyatı da on dört lira elli kuruş. İlgilenenlere duyurulur. Şimdi sizi çok güzel bir, e, yol kenarında çok güzel bir çiçekçiye getirdim. Ve fiyatlar da çok uygun arkadaşlar. Rengarenk sardunyalar, böyle bahçe, e, peyzaj, e, bitkileri. Sardunyalar otuz beş lira arkadaşlar. Böyle küçük dahliyalar var. Petunyalar askılı saksılarda. Bahçeniz için, e, domates, biber fideleri. Ve böyle kenarda bir sürü sukulent gördüm arkadaşlar. Hem de böyle kocaman kocaman kafaları. Bakın ne kadar büyük. Hepsi de çiçekte, biraz bakımsız, e, görünüyorlar ama çok güzeller, e, ve çok, e, büyükler. Şuna bakar mısınız? Kocaman. Ve bunların fiyatı, e, yirmi beş liraymış arkadaşlar. İnanın kışın yer sorunum olmasa aldım aldım koydum birkaç tane saksıyı. Sonradan da vazgeçtim, almadım. Ama aklımda gözümde kaldı bu sukulentlerde. Bakın koca koca rozetler. Sarı sarı çiçekler açmışlar. Bunların türünü bilmiyorum ben arkadaşlar. Ama çok güzel görünüyorlar. Havortia türleri de var aralarında. Bakın arkadaşlar bayağı bir ot bürümüş her taraflarına. Ama yine de çok güzel görünüyorlar. Böyle kocaman kocaman. Çoğunun da çiçekleri var. Bakın şöyle göstereyim size. Gayet büyükler. Hemen yan tarafında da ortanca fideleri var. Şöyle burası komple ortanca. Dahliyalar, yıldız çiçekleri yirmi lira demişti sanırım. Paşa kılıçları var kenarda. Bunların boyutları biraz küçük arkadaşlar. O yüzden fiyatı da düşük tabii ki. Ama renkler muhteşem.
Kartopu ağaçları var böyle. Fideleri, güller, bahçe için bitkiler. Ön tarafta da kasalarla petunyalar var arkadaşlar. Mis kokulu. Yol kenarında küçük bir çiçekçi arkadaşlar burası. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.